Rasimpaşa Sosyal Hizmet Merkezi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz bu tarihi ahşap köşkte kadın, erkek, engelli, yeni doğandan altmış beş yaş üstüne kadar her kesime eşit olarak ayırt etmeksizin hizmet veriliyor. Verilen hizmetlerin içinde psikolojik destekten sosyal ekonomik desteklere, kadın dayanışma biriminden çocuk platformuna kadar çok geniş yelpazede hizmet veriliyor. Rasimpaşa Sosyal Hizmet Merkezi'nden son yedi yılda otuz iki bin beş yüz yirmi hane hizmet aldı. Yapılan tüm bu uygulamaların en önemli özelliği ise süreçlerin sosyal hizmet uzmanı, sosyolog ve psikologlardan oluşan üç ayaklı süreçle yönetilmesi.
Toplumun her kesiminin eşit ve adil bir kapsamda bu hizmetlere ulaşabilmesi bizim için önemli. E, ihtiyaca yönelik çalışmalar yürütüyoruz. E, psikososyal destek, psikolojik danışmanlık, e, alışveriş kartı, yeni doğan paketi, sıcak yemek, evde temizlik hizmeti, aşure ve e, iftar dönemlerinde iftar ve aşure dağıtımlarımız mevcut. Aynı zamanda Rasimpaşa Sosyal Hizmet Merkezimizin içerisinde toplumsal eşitlik birimimiz ve kadın dayanışma birimimiz var. E, bu son dönemde bir huzur vapuru başlattık. altmış beş yaş üstü bireylerimizle bir tekne turuna çıkıyoruz. Bütün başvuru sahiplerimizin genel olarak ihtiyaçlarını değerlendirdiğimiz bir merkez.